Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin ilk videosuna hoş geldiniz. Ne yapacağız? Tradeup yapacağız. Ben çok seviyorum tradeup yapmayı. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalda daha önceden çekilmiş videolar var. Ancak bundan sonra ben devam ediyorum. C S G O videolarını çekeceğiz birlikte. Bu sektörde yeni olabilirim. Yeri geldiğinde kasa açacağız. Yeri geldiğinde tradeup yapacağız. Ve bugün de yapacağımız gibi tradeup yapacağız.
Tamam tamam.
Hadi başlayalım. on tane item aldım. Bence başarırız, yaparız. Olur yani. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çıkartmak istediğimiz item yüzde on beş şansla. Kendime güveniyorum. Deneyeceğiz. Bakalım. Bence alırız ya. Hadi trade up'a geçelim. Şunları bir atalım. Arkadaşlar ihtimalleri gördük. Hadi bakalım deneyelim şansımızı. Birazcık da heyecan var. Biraz da yeni olduğumdan gergin olabilirim. Ama bu doksan dolar benim.
Pezevenk.
Olamadı. Benim olamadı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Canım sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Bunu da alamadık. Bir sonrakinde illaki alacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra bu kanalda birlikteyiz. Umarım daha güzel videolar çekeriz. Hep kazanamayız. Arada bir kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun. Bu videoda tanışmamızın şerefine Twitter'da bir çekiliş koyuyorum. Oradan katılabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.